Avcılık istemiyoruz. Yabanıma dokunan eller kırılsın. Yabanıma dokunan eller kırılsın. Katil avcılar Dersim'den defol. Katil avcılar Dersim'den defol.
Bir şu şeyi bir kapatalım arkadaşlar.
Bir konuşalım arkadaşlar.
Buyurun, yani biz şu an için yasa dışı bir şey yapmıyoruz.
Bir konuşalım.
Şimdi öncelikle bu saatte böyle bir şeye izin veremeyiz. Saat itibariyle izin veremeyiz. Ve şu açıklamayı yapayım ben size. Hani ben sosyal medyayı takip ettiğim kadarıyla burada yasa dışı sanki bir avcılık yapıyormuş gibi bir algı oluşturulmuş. Öyle değil. Yapılan faaliyet hepsi yasal. Yasa dışı olsa zaten sizin bu gösteri yapmanıza gerek yok. Direkt biz müdahil oluruz.
Şimdi burada doğal yaşam yok oluyor. Biliyorsunuz birçok ülkenin birçok yerinde insan eliyle doğal yaşam yok ediliyor. Biz de Dersim ender bulunan bir yer. Doğal yaşam koşullarının en uygun olduğu bir yer. Biz de burada özellikle kendi inancımız gereği canlıların zarar görmesini istemiyoruz. Doğadaki canlılar bizim için kutsaldır. Alevi inancında da bu var. Biz doğal tepkimizi dile getiriyoruz. Demokratik bir tepkimizi dile getiriyoruz.
Usul esastandır. Usul esastandır.
Peki yasal avcılığında, kaçak avcılığında tamamen temel dayanağı bu kurumların almış olduğu, ilimizi de içeren avcılık kararlarıdır. Bakın yani bunu kabul etmek mümkün değildir arkadaşlar. Yani şimdi burayı resmen karnaval alanına çevirdiler. Yani onlarca grubun gelmesi de mümkündür. Her gün Dersim'e avcılar geliyor. Yani her gün 50 kişi, 60 kişinin Dersim'e giriş yaptığını biliyoruz. Yani bu paralı gelen avcıları kastetmiyorum. İzin vermiyor yönetim. Tamam. Biz kapatalım.
İstemiyoruz.
Dersim'de avcılık istemiyoruz.
Lütfen kapatalım.
Tamam.
Zorlama olmayacağını söylediler. Lütfen akşam.
Yok efendime söyleyeyim. Milli şeydir, milli spordur. Spordur, hobidir. Av turizmi adı altında bu katliama biz dur demek zorundayız.
Avcılık istemiyoruz.
Dersim'de avcılık istemiyoruz. Yani yine her yıl olduğu gibi bu yılda işte av sezonunun başlamasıyla ilimizde hem kaçak avcılık hem de yasal avcılık adı altıyla ne yazık ki doğal yaşam katliamı başladı sayılır.
Tabii Dersim'e hem çevre illerden, yani Diyarbakır, Bingöl, Elazığ gibi illerden, Erzincan gibi illerden gelen, günübirlik gelen avcılar var. Bir de şimdi bir de av turizmi adı altında gelen avcılar var. Bunlar acentalarla geliyorlar ve burada belli bir kota ölçüsünde yaban hayatını avlıyorlar, katlediyorlar. Şu anda da ilimizde 12 tane avcının bulunduğunu biliyoruz ve yaklaşık bir hafta sürecek bir avla 120'nin üzerinde, 120 civarında domuz öldüreceklerini, avlayacaklarını öğrendik. Dün burada bir protesto yapmak istedik saat 18'de. Çünkü bunların burada bulunabilecekleri saatti. Ama işte toplantı ve gösteri şeyine uymadığı için engellendik ve bizler de protestomuzu öğretmen evinin çok az ilerisinde yaparak sonrasında da daldık. Şimdi bunlar tabii ki burada öğretmen evinde kalıyorlar. Çünkü şundan dolayı, yani daha önceden de buraya gelen avcıları biz kaldıkları otellerin önünde protesto ettik. Ve aslında insanlarımız da o otel işletmenlerimiz de işi gereği onlar aldılar. Onlar da duyarlı insanlar. Ama artık almıyorlar. Yani avcılarının kabul etmiyorlar. Şimdi öldürülen dağ keçisi mi, domuz mu, keklik mi, biz bunlara bakmıyoruz. Şimdi biz her canlının yaşamının kutsal olduğuna inanıyoruz. Onun canını almak, özellikle böyle işte çeşitli yakıştırmalar yapıyorlar. İşte atasporu diyorlar, işte hobi diyorlar, av turizmi diyorlar. Yani bu tarz şeyler adı altında ne yazık ki doğadaki tüm canlıların katledilmesinin önünü açıyorlar ve bunun açan maalesef devletin kendi kanunları, işte Orman Bakanlığı ve Doğa Koruma ve Milli Parklar ne yazık ki bu tür kararları alarak her sene uygulamaya konuyor. Biz sadece dağ keçisi için değil, dağ keçisi kutsal olduğu için biraz daha hassasiyet gösteriyoruz bu bölge için. Ama biz bütün canlıların yaşamının korunması gerektiğini, avlanmaması gerektiğini, yani avcılık dediğimiz şey artık ilkel dönemlerde kaldı. Günümüz artık bunu gerçekten bir katliama dönüştürmüş düzeydeler ve bu nedenle de biz genel anlamıyla söyleyecek olursak avcılığın tamamının yasaklanmasını istiyoruz.